Beşiktaş Fenerbahçe derbisi öncesi puan kaybı yaşadı. Siyah beyazlılar Kasımpaşa ile deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Maça hızlı başlayan Sergen Yalçın'ın öğrencileri 5. dakikada Cengiz Ünder'in kaydettiği golle öne geçti. Etkili oyununu sürdüren siyah beyazlılar 30. dakikada penaltı kazandı. Tammy Abraham beyaz noktadan yaptığı vuruşta kaleciyi geçemezken pozisyonun dönüşünde Kasımpaşa Claudio Wink'le eşitlik golünü buldu. Mücadelenin kalan bölümünde iki takım da girdikleri pozisyonlardan yararlanamayınca karşılaşma 1-1'lik eşitlikle sonuçlandı.
Rakip neredeyse pozisyona girmeden gol atıyor. Gençler Birliği maçında da bunu yaşadık. Pozisyona girmeden gol yiyoruz rakip. Üzerimizde ciddi bir şanssızlık da var ama tabii totali buna bağlayamayız. Önümüzdeki hafta bir derbi oynayacağız. Bir haftalık hazırlanma sürecimiz var. İnşallah iyi hazırlanıp o maçta taraftara kendimizi affettirmeye çalışacağız.
Sergen Yalçın'ın ekibi bu sonuçla puanını 17'ye yükseltti. Beşiktaş gelecek hafta derbi maçına çıkacak. Siyah beyazlılar pazar akşamı sahasında Fenerbahçe'yi konuk edecek.